Selamlar arkadaşlar yeniden. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine çok paranın, büyük paranın, özellikle de Max Win'in peşinde olacağız. Maritbet'teyiz. 50k kasamız var. Big Bass Halloween'den başlıyoruz.
Şöyle şans kapalı 10 spin çevirdik 90'dan. Şans açık 135, 30 spin. İlk 30'da da oyunu bulursak tadından yenmez olur. Emre hoş geldin. Eyvallah. Gökhan burada. Teşekkürler. Mehmet Yalçın burada. Aleykümselam. Dediğim gibi arkadaşlar lütfen gelen beğeniyi unutmasın burada. Rica ediyorum. Bir şeyi yaparsak sizinle beraber yapacağız. Ya bu yayın izlenirse siz beğeni atıyorsunuz, abone oluyorsunuz diye izleniyor. Siz taşıyorsunuz üste. O yüzden bu işleri çok görmeyin. Anam babam dön buradan da bir 30. Oyun lazım ama artık hiçbir şey veremedi. Max hayırlı olsun. Hadi inşallah. Ekranları çok kötü. Bunda iş yok. Onu anladık. Hepsi mi böyle acaba ya? Çünkü düz Big Bass da çok kötüydü bugün. Belki şurada para vardır. 150'den oyundayız. Bir de bir. Fakir de olsa güzel. Hadi be, bu ekranı kaçırma ya. Fena değil de 4'te 2 almamız lazım. Kaldı bir tane. Fena değil paralar. Verdiği paralar fena değil. 2x'e geçersek tatlı olacak. Hadi be, onu başaramadık. 8K ile çıktık. İlk oyun için fena değil.
Eyvallah Vedat, hoş geldin. Bu beğenmeyen kişi, izleyiciler niye beğenmiyor acaba? Nedir arkadaşlar problemimiz? Beğenmeye mi üşeniyoruz? Yayın iyi yerlere gelsin mi istemiyoruz? Dene bir onda. Yani 10 spin'in parası ödendi. Çok da double var ama bir türlü üçüncüyü bulamadık ya. Anam babam verecek misin vermeyecek misin? Şöyle mi yapalım? 10 tur buradan denesin. Ne double attı be. Devamını getiremeyecek. Gerçekten devamını getiremeyecek. Hadi şu oyuna kaçalım ya. Şöyle erken bir oyun. Güzel paralar. Erken oyunu bulduk. Şimdi de güzel paralar lazım.
Orospu olsa beğenirsiniz. Ekmeğinin peşinde olan insanları beğenmezsiniz işte.
Bizim paralar hep dışa gidiyor. Yani ilk oyun günah olmaz ama inşallah bir sonraki oyunu geç vermez. Ha gayret.
180'den oyundayız. Şöyle güzel bir para be. Hayır, parayı göremediğimiz gibi gelen scatter'ları da kesti. Uzama da alamıyoruz. Ekranda açamıyoruz. Paraya bak. Bir de 180 bet burası yani. Ver hemen arkasına bir oyun daha. Seversin back to back. Şurada mı? Oyun bana mısın demedi ya. Son oyun. Verirse alıp gideceğiz. Veremezse almadan gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Çok boş gösteriyor ekranları. Şimdi bak şunu da bayağıdır yoklamıyoruz. Birazcık değişik oyunlara gidiyoruz. Pragmatik'te. Gel bakalım bir 30. Erken oyun görsek güzel olacak. 135'ten oyundayız. Yap şovunu be. Burak hoş geldin. Arkadaşlar 20 kişi beğenmeden izliyor.
To the moon.
Rica ediyorum bir el atın o işe.
Limitless sky.
Ablacığım birbiriyle çok alakasız ama boş geçme bari. Devam et X atmaya.
Hadi bakalım bir artı 5 aldık. Süleyman o oyunu hiç bilmiyorum ama oynarız illaki.
Mesmerize. Twilight's magic.
Ha gayret.
Dreams awaken.
Nerede bu 10x'ler? Atsana bir 10x şuraya. Ablanın parmağı kıpırdamayacak artık. 31k seversiniz. Güzel para. Şimdi 50k'da başlamıştık. 50'ye geri döndük. Bize diğer oyunların zararını karşılamış oldu. Buradan veremeyebilir ama şuradan bir 30 daha deneyelim. Maritbet'teyim şu an Mehmet. Hoş geldin. Ablacım yok mu ya elinde bir oyun daha? Son 30. Alamazsak bir şey kaçarız. Bu aslında spinde de temiz paralar ödeyebiliyor ama o ekranları göremedik henüz. Hadi dene bir 10 daha. Yapacak bir şey yok. Verseydi yürürdük. Çok seri kesiyor ya oyunlar. Oyunun adı ne? Bak şurada açayım tekrar. Twilight Princess yazıyor ya. Oyunun adı o. Şimdi yine Unutulanlar serisinden bir oyun daha çekip getirelim. Bunda 100'den başlasın ama bu bazen çok geç girebiliyor oyuna. Lan 20 değildi ama dur bakalım 20 atsın.
Ver şimdi oyunu. Hadi artık. Vay arkadaş ya, inada bak. Geç girebiliyor dedim de <laughs> bu kadar uzun geç gireceğini söylememiştim. Denesin bir onda. Bu da başaramayacak. Bugün çok seri gönderiyor oyunlar bizi. Şunu oynamıyoruz ya bayağıdır. Aleykümselam Arap, hoş geldin. Tam da sevdiğimiz bet şurası. Önce bir kapalı 10. Niye başaramadı bu işi? Balıklar kötü be Süleyman. Veli aleykümselam, hoş geldin. Teşekkür ettim. Abi balıklar kötü de pizza da bizi yokluyor. Son 10. Ne ara ödeme var. Hadi dön bir on daha. Ne oyun gönderebiliyor. Bu ne abi? <laughs> Bugün resmen bizden göstermiş oyunlar. Dün fena değildi. Denesin bir 100 buradan.
Emre vallahi anlam veremedim ki ya. Çağlar pizzayı halledemedik. Hani bir yerden olsun oyuna girip para alırdık. Başaramadık ya. Başaramıyoruz. Oynayayım Süleyman, oynayayım. Clover daha girmedim. Şuradan sağ salim çıkabilirsek. Dediğiniz iki oyunda deneyelim. Çıkamazsak da Nano'da deneriz. Emre hoş geldin. Eyvallah. Teşekkürler. Su. Sana da selam. Ne çektik be? Ne çektik be? Yok, bugün hedef biziz. 25 stake, 26 da hatta 25 800 civarında. 50 burası. Eksi 75'teyiz. Şimdi sağ baştan başlayalım. Beni yine sardıracaksınız bu sağlayıcıya. Teşekkürler Umut, hoş geldin. Ossi eyvallah. Dede 1060 bet açık. Bel 2 gündür iyi. Tamam. Bele de gidelim. Hadi bakalım. Teşekkürler Nirvana, hoş geldin. Arkadaşlar neden gelen beğenisiz geliyor? 45 kişiyiz, 21 beğeni var. Benim nickim 3 sene önce Emre Damar'dı. 2 senedir Damar diye kullanıyorum. Beni tanıyorsun, değer veriyorsun ve selam diyorsun. <laughs> Tanıyorum canım, niye tanımayayım? Sen nickini değiştirsen girişten ben yine tanırım seni Emre. Mavide.